Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Togg otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri.
Bu efektleri yapmak artık çok kolay. Nasıl yapacağız? Premiere Pro'da yapacağız. Premiere Pro'ya geçmeden önce teşekkür etmek istiyorum. Çünkü 205 like almış ki şu anlık abone sayımız 342 arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. 2200'de izlenmesi var klip efekti videosunun. O yüzden ben de dedim ki bu video tutmuşken neden yapmayayım yenisini? Bu videoda siyaset ya da politik bir şey, herhangi bir şey ya da ideoloji ıvır zıvır hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunu kafanızdan atın en başından. Açıklama kısmında siyasetle alakalı bir şey görürsem direkt sileceğim. Yani siyasetle alakalı hiçbir şey yapmıyoruz. Biz burada işimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi totalde 4-5 tane efektimiz var arkadaşlar. Bunları ben size göstereceğim. Ama göstermeden önce ekipman desteği için ve yanımda bulunduğu için Cemal Tan'a teşekkür ediyorum. Cemal Tan'ı da gidip takip edebilirsiniz. Instagram hesabını buraya bırakıyorum. Ona bir şeyler sorabilirsiniz. Meşgul edin, kafasını yorun onun da görsün gününü o.
Konuşmayı içeride çekip üstüne koyalım. Ulan her şeyi mi söyleyeceğiz birader ya? Sadece ilk sene, evet bu hafta size TOGG'u tanıtıyoruz diyeceğim.
Senden YouTuber olur ha, baksana.
Olur amına koyayım.
Fotoğrafçı Cemal Tan. O benim bu arada komşum. Şu an çektiğim kamerada zaten onun kamerası. Ekipman desteği falan filan sağlıyor. Çok teşekkür ediyorum. Kirvemdir kendisi. Bir tane efekt var arkadaşlar. O belki gözünüze takılmış olabilir videoda. O efekti ben preset haline getirip Telegram kanalımıza atacağım. Ama lütfen abone olun. %85'iniz abone olmamış. İşine yarar şeyleri paylaşıyorum kanka. Lütfen abone ol ki sen de bir şeyler kat bu kanala ve birlikte büyüyelim. Ve bir de şöyle bir duyurum olacak. Mesela ben bir video çektim. Onları size gönderdim. Ham video olarak paylaştığımı varsayın. Bu videoları gönderdikten sonra sizden bana editlenmiş halini, böyle efektli halini falan isteyeceğim. Siz de bana göndereceksiniz ve birlikte bunları izleyip yorumlayacağız. Yani neler yapmalısınız, neler yapmamalısınız gibi tatlı bir yarışma haline getirilebilir. Böyle bir seri yapabiliriz. Eğer istiyorsanız like atıp yorum atmayı da unutmayın. After Effects'te de editleriz. After Effects'te editlediğimiz tabi biraz daha kaliteli olacaktır. Çünkü After Effects zaten adından da anlayacağınız üzere After Effects. Efektlerden sonra o zaman ne diyoruz? Videoya geçebiliriz arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak efekt birimizden bahsedeceğiz. Şimdi Premiere Pro'da bu kitlenme olayı çok işlevsel yürümeyebiliyor. O yüzden ben de bunu Premiere Pro'da nasıl yaparım? Yani After Effects bilmeyen bir insan için nasıl editlerim? Ona kafamı yordum. Şimdiden eleştiri gelecek olursa işte Premiere Pro'da böyle efektler yapılır mı? Şöyle olur mu? Böyle ya ne kadar amatör bir video olmuş. Buna video mu diyorsun hocam? Falan diyecekseniz demeyin arkadaşlar. Çünkü Premiere Pro'da Zaten kısıtlı efekt yapacağız. Yani ben Premiere Pro'da aslında neler çıkarabileceğinizi gösteriyorum. Ha, daha fazlası çıkar mı? Evet çıkar. Ama video bir saat olur lan. Ne gerek var videonun bir saat olmasına? Sizi de sıkmayayım. Ayrıca güzel bir video olsun. After Effects'e girecek olursak da zaten Pataküte After Effects de yaparız yani. After Effects'i de çözeriz. Sıkıntı değil. Ben size burada yalnız şimdi bu efekti yapabilmek için ilk efektimizden bahsedecek olursam Warp Stabilizer ve Time Remapping. Time Remapping nasıl yapılır görmek için bir önceki videoma aha şuradan gidebilirsin. Yani ben bu videoyu uzatmak istemiyorum. Pataküte ilerleyelim istiyorum. Şimdi ben burada zaten klibimi editledim. Burada ayrı bir sekansım var. İşte motion, intro, ham diye. Ham video içinden böyle videolarım var arkadaşlar. İşte mesela videolarımı ben burada ayırmışım. Şunlar label'larını ayırmışım mesela, renklerini falan filan. Ben burada kullanacak olduklarım var, kullanmayacak olduklarım var. Kafama göre takıldım yani anlayacağınız. Şimdi burada şu klibi ilk önce bir almak istiyorum. Yalnız tabii ki en başında yeni sekans oluşturuyoruz. Buradan aşağıdan sekansa tıkladık. Buradan settings bölümünden benim kameram 50 FPS çekiyor. 50 FPS yapacağım. 1920'ye 1080 yatay formatta çektim. 16'ya 9 yazıyor zaten burada. Buradan sekansımızı oluşturalım. İşte mesela togg efekt yazayım. Sekansımızı açtık. Sekansımızı açtıktan sonra şöyle bir kliplerimin içinde, ham kliplerimin yani editlenmemiş kliplerimin içinde geziyorum. Bir tane şundan alayım. Şunu aldık attık. Bunu geç. Bunu atmayacağız. Klibi. Şu okey. Bunu da attık. Şimdi ikinci klibimizi de seçtik. Üçüncü klibimizi de seçtik ve dördüncü klibimizi de seçmiş bulunuyoruz. Bunları içine attık bu şekilde. Şimdi bunlar bir arada ya, bakın çok güzel bir kısa yoldan bahsedeceğim size. Evet size şimdi çok güzel. Evet şimdi buradan sekans bölümüne tıkladık. Burada close gap yazıyor arkadaşlar. Ben bunu direkt olarak bu hani tabın üstünde bir tane tuş var ya, işte CS 1.5'te ona tıklayınca konsol açılıyordu, hile falan yazabiliyordun, wallhack falan yazabiliyordun. Ona atadım. Close gap. Buna tıkladıktan sonra magic. Sihiri görün yani, anladın mı? Bak mis gibi. Buna basmadan önce böyleydi, ayrıydı. Yani diyelim ki böyle timeline'ınızda 50 tane işte mesela böyle videolar var. Sen şimdi bunları tutup tutup kanka böyle birleştiriyorsun diyelim.
Bunları birleştirmen lazım ya. Bir saat bununla ne uğraşacaksın? Değil mi? Bak mesela o tuşa bastım, hop hepsini birleştirdi. Bu kadar bitti yani. Çok basit. Şimdi Ctrl Z'den geriye. Hop hop hop, çok geri gittik. Tamam, bu okey. Şimdi Close Gap'e tıkladık yine. Edit bölümüne tıklıyoruz. Edit bölümüne tıkladıktan sonra en aşağıda bak CTRL Alt K. Buradan CTRL Alt K'ye ya da Edit kısmından Keyboard Shortcut'a tıklamak. Ondan sonra burada geldik. Mesela buraya Close Gap yazıyoruz. Close Gap kısmından şuraya bir tane tıkladığımızda sonra klavyede istediğimiz tuşu seçebiliyoruz arkadaşlar. Ve çok da yararlı bir tuştur. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi buradan Close Gap ile kapattıktan sonra şimdi kliplerimizi bir izleyelim. Bakalım kliplerimizde neler var. Bu klibi almak istemiyorum. Ben bir tane klip değiştireceğim. Böyle sağlı sollu. Bu klibimi aldım. Diğer başka bir tane klip aldım. Bunun arasını kapattık. Ya bunların arasına böyle tek tek gelip ripple delete yapıyordunuz falan. Ne gerek var yani. Close Gap'e tıkla, hop oldu yani. Bu kadar basit. Şimdi bu kliplerimizi bir izleyelim. Burada yakınlaşma var. Hop. Bunu en sona atabiliriz. Şimdi videonun sonu bu. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Böyle sağlı sollu gitsin gelsin gitsin gelsin. Ama şurada arkada bir arkadaş var. Togg'u inceliyor. Onu bir buradan keselim. Sonra evet, burada da bir tane efekt atacağız. Bayağı bir 5-6 tane falan böyle efektleri dizeceğim. Onların presetlerine dediğim gibi o presete erişmek için aşağıda link var. Telegram linki, ona giriyorsun. Telegram linkinden pıt diye tıkladın mı bitti, bu kadar. İndirdiğim müzik var. Biliyorsunuz Togg otomobilimiz yerli ve milli diye bir tane müzik. Bu müziği burada kullanmak istiyorum ben. O yüzden bunu aldım, bu müziği buraya attım. Şimdi ilk efektimiz olan şu logo açılıyor, hop kapanıyor ya. Onu yapacağız. Photoshop Beta ile yaptım. Eğer istiyorsanız siz oradan mesela obje silme siteleri var bazı. Şimdi videonun başladığı yerde logomuz var ya, o logoyu alacağım. Beta'ya geçmeden önce yapmamız gereken çok basit bir şey var. Burada export frame var arkadaşlar. CTRL Shift E. Yani bu direkt olarak timeline'ınızda, yani burada herhangi bir yerde durdunuz. Export frame dediğiniz zaman alıyor bu fotoğrafı, dosyaya aktarıyor. İstediğiniz bir yere aktarıyor. Ben burada videonun başını seçeceğim ve export frame'e tıklayacağım. Burada mesela bak işte pet diyor. Buradan JPEG olarak seçebiliyorsun. GIF olarak, PNG olarak seçebiliyorsun. Şimdi ben burada JPEG olarak kaydedeceğim. İşte togg efekt falan filan stil 01. Buraya ben togg logo yazdım. Burada isterseniz şimdi pen tuşundan da şöyle seçip atabilirsiniz. Yani hop şöyle yapalım.
Pen tuşundan buradan istiyorsanız işte mesela seçim yap dersin. Burada geçiş yumuşatma falan var. 0 yaptım ben. Yani feather veriyorsun ya, o geçiş yumuşatma o yani. Buna tıkladım. Ondan sonra seçim yap oldu. Ama ben size daha kısa bir yöntem göstereceğim. Burada bak çokgen kement aracı yani lasso tool var. Lasso tool'a tıkladığınızda lasso tool'da böyle seçebiliyorsunuz. Seçim yapabiliyorsunuz. Tabi bunu böyle Ctrl D ile iptal ettik şu an. Bunu güzelce bir keselim ilk önce. Böyle tıklaya tıklaya şuraya geldim, tıkladım. Köşeleri dikkatli seçmeye çalışıyorum. Benim için önemli. Şuna bakıyorum bak. Burada işte şurada gölgeleri de alacağım ki realistik olsun. Şimdi buradan ben seçtim. Peki iç tarafını nasıl seçeceğim? Alta basılı tuttum. Bak eksi tuşu çıktı, gördün mü? Bunu aldım böyle tıkladım. Alta basılı tutuyorum hala. İstiyorsanız bırakabilirsiniz. Alta basılı tutmadan da yapabiliyoruz. Ondan sonra bu şekilde seçtik. Sonra Ctrl J'ye tıklıyorsunuz ve bu kadar. Şimdi bu katman 1 yazıyor ya. Buna ben logo yazayım. Logo no background, yani arka planı yok. Ben buna tıkladım. Üstüne sağ tıkladım. Burada PNG olarak hızlı dışarı aktar var. Burada logo no BG yani olarak PNG olarak kaydettik. Evet, ben bunu PNG olarak kaydettim. Hatta bakın gördüğünüz gibi bunu da istediğim gibi yapabiliyorum. Şimdi peki ben bunu logosunu nasıl sileceğim? Nasıl yok edeceğim buradan? Şimdi buradan üstüne tıkladık bir kere. Rastgele seçip üretken dolguya tıklayıp Enter'a tıklıyoruz. Ve bu kadar. Bizim için zaten Photoshop Beta Generative Fill hallediyor. Adobe bu konuyu çözmüş. Eğer istiyorsanız Photoshop videoları da çekebilirim. Photoshop videolarında mesela yapay zeka ile çok güzel bir içerik hazırlayabilirim. Evet, hallettik. Yani zaten ben halletmedim de Photoshop halletti işte. Evet, şimdi elimizde iki adet dosya var. Birinde logo yok. Birinde direkt logo arka plansız bir şekilde çıktısını aldık. Siz bunu Canva'da da yapabilirsiniz arkadaşlar. Arka plan silme özelliğinden halledebilirsiniz. Ama ben size Photoshop'u tavsiye ediyorum tabii ki de. Eğer Creative Cloud'unuz varsa bu şekilde nimetlerinden yararlanabiliyorsunuz. Hemen şimdi Premiere Pro'ya geçelim. Bunları böyle sekansımıza aktardık. Bak biri böyle, biri de bu şekilde, gördün mü? Ben bunu bunun üzerine getirirsem gördüğün gibi zaten aynı muhabbet oluyor. Peki bakalım böyle mi duruyor? Evet, böyle duruyor. Evet, animasyonumun 2,5 saniye olmasını istiyorum. O yüzden ben bunları bu şekilde böyle kısalttım. Sonra şurada yapacağımız ufak bir olay var arkadaşlar. Burada logoya baktığımda logo tam oturmamış gözüküyor. Şimdi şuna yakınlaştırdım. Hop. Logoyu buradan oturtalım. Logo burada tam oturmuş bir şekilde duruyor. Bunu aldım böyle kontrolden Arttırdım. Şimdi bu logodan başlayalım. En üstteki logodan başlayalım. Bu burada başlasın. Örnek olarak. Ben burada Effects bölümünden Transform efektime atıyorum. Use Composition Shutter Angle, yani Motion Blur istiyoruz. Motion Blur istediğimiz için buradan ayarını da ayarladık. Direkt kapatıp ondan sonra istediğiniz gibi 360, 250, 180 bunlara herhangi bir değer verebilirsin. İşte buradan 250 verdiğimde zaten transform efektini çektim. Diğerlerine de attım. Şimdi tam olarak logomuzun kapanmasını istediğimiz yer tam ortası olduğu için ben buna keyframe atadım. Transform bölümünden bir tane keyframe atadım. Bakın bunu istediğim gibi mesela aşağı yukarı çekebiliyorum. İşte buradan opaklığıyla oynadık. 50 yaptık. 100 yaptım bunu tekrardan ben. Bak 50 yapıyorum. Yukarı çekiyorum ve bu şekilde duruyor logomuz. Okey. Bunda bir sorun yok. Şimdi diğer logomuzu da, şimdi ben bu keyframe'i aldım. Tam olarak mesela animasyonum benim şöyle 1.15'te bitsin. Animasyonumun 1.15'te bitmesini istiyorum. Yani logonun olması gereken yere keyframe'i atadık arkadaşlar. Bu şekilde transform efektlerini de şöyle silelim bundan. Bundaki transform'u da böyle bu şekilde attım. Diğerlerinde de aynı şekilde mi? Evet, aynı şekilde. Ha, ne oldu? Burada mesela motion'ımız bozuldu. Hop, motion'dan da burada kopyala yapıştır. Motion'a Ctrl C yapıyoruz. Sonra bunları seçiyoruz. Ctrl V yapıyoruz. Bu kadar basit. Ondan sonra zaten yerine ayarlıyor. Keyframe'lere bakalım. Keyframe'lerimiz olması gerektiği gibi. Burada sekansımda en üstte olan logoyu üste çekiyorum. Buradan opacity'sini ben kıstım. 50 yaptım. En üstteki opaklık olarak düşük olacak. Yani ben bu şekilde yaptım. İstiyorsan sen 100'de yapıp ondan sonra 90, 80, 70, 60 diye indirebilirsin. Bunu bu şekilde ayarladım. Hop şuradan şunu da şöyle yapalım. Buradan mesela bunun da opaklığı 60 olsun. Diğerinin opaklığı 70 olacak. Bunun opaklığı da 80 olacak. Bunun opaklığı da en son 100 olacak. Bu ikinciyi de ayarlamışız. Şunu da şöyle yapalım. Şöyle bir uçları birbirine denk gelecek şekilde ayarlıyorum. En sonuncusu da bu. Şimdi burada olması gerekiyor ya. Şöyle bunu da atadık. Şimdi bakalım, izleyelim nasıl bir şey olmuş. Birazcık hızlandırmamız ve böyle motion blur, ıvır zıvır o tarz şeyler yapmamız gerekiyor. Buradan işte mesela position bölümünden en üsttekini seçiyoruz. Buradan temporal interpolation yazıyoruz. Ease in. Bu keyframe'leri seçtikten sonra ease in'e bir kere ease in'e tıklıyoruz. Bir daha seçtik. Ease out'a tıklıyoruz. Ve sonra buradan keyframe'lerimizi açıyoruz. Burada bak graph editor gibi After Effects'te olan velocity bölümü var. Ayarlama bölümü var. Bunları böyle böyle çekebilirsin. İstediğin gibi yapabilirsin. Yani kendine göre. Bunlara da bu şekilde yine keyframe veriyorum. Aynısını yapacağız burada. Şimdi ilk baştan bir başlayalım. Şöyle birazcık keyframe'imizi böyle ileri götürelim. Sonra buna geldik. Diğer Logomuza tıkladık. Onu da şöyle ayarladım. Hemen burada yine bu şekilde diğer keyframe'imize gidiyoruz. Onu da biraz böyle ayarlıyoruz. Ya bunları isterseniz böyle kare kare de yapabilirsiniz ama uğraşmaya hiç bence gerek yok. Takır takır buradan ayarlayabilirsiniz gibime geliyor. Böyle en sonda şu kapansın. Bak böyle olmuş. Gördün mü? Bu kadar basit. Şimdi opacity kısmı var. Opacity kısmında mesela 60 yazıyor ya. Şuraya geldiğinde mesela 100 olacak bu. Bunlara böyle bu şekilde yine keyframe atıyoruz arkadaşlar. Zaten keyframe atanmış bir şekilde böyle duruyor. Opacity 70 mesela. Keyframe atanmamış ama ben bunu atadım. Sonra en başa çektim. 100'e tıkladım. Hop, keyframe atanmış oldu. Hemen buna da tıklıyoruz. Opacity'ye bak 80. Bunu da 100'e çektim. Bunu da şöyle yapalım ya. Opacity'leri böyle bu şekilde ayarlayabiliriz. Bunu zaten opacity'sine bir şey atmaya gerek yok. Bu en sondaki niye böyle peki? En sondakinin opacity'si bir düşük. Buradan mı opacity ayarlamışım ben yoksa? Multiply'da kalmış. Ha, okey. Hop böyle bak. Gördün mü? Bu kadar basit bunu yapmak. Tabii bunu hızlandırıp oynayabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Burada asıl amaç aslında bu efekti nasıl yaptığımda onu anlatmak istedim. İkinci efektimize, yani şu Light Sweep efektine geçebiliriz. Light Sweep efekti nasıl yapılıyor? Şu ışıklı mışıklı efekt var ya, onu yapacağız şimdi. Ne yapıyorduk? Gap'e tıkladık. Burada şimdi yapacağımız şey çok basit arkadaşlar. Bunu aldık, yukarı çektik. Bu klibi kopyalamamız gerekiyor. Onu da nasıl yapacağız? Alta tıkladık, yine aldık, yukarı çektik. Klibimizi kopyalamış olduk. Ondan sonra buna böyle buradan screen atıyoruz. Yani üstteki klibimize screen attık. Ondan sonra bunu aldık efekti. Hop bunun içine aktardık. Peki efektin içinde neler var? Bu efekti nasıl yapabiliriz? Elle. VR Glow, Turbulent Displace, Tint, Find Edge, Extract. En sonda extract atacağız bu arada. Şimdi burada bazılarınızın bilgisayarı kasabilir. Burada işte mesela Turbulent Displace geldiği zaman en aşağıya VR Glow'dan ya da işte mesela Find Edges, Extract'tan aşağı geldiği zaman bu şekilde bak this effect requires GPU acceleration yazıyor. Ya Turbulent Displace'i kapatın ya da mesela şunu üste çektiğinde zaten efektin olmuş oluyor. Bu kadar basit. Efektimizi de izleyelim. Zaten bu efekti de böyle izleyebiliriz. Ama ben bunu mesela burada Turbulent Displace'li istemiyorum. Bak şimdi buradan VR Glow'u kaç ayarlamışız?
0.50, 25. Bak bunu 0.30'a da çekebilirsin. Şöyle 25'i arttırıp azaltabilirsin. Sen bunu aldıktan sonra zaten customize, yani özelleştirme yapabiliyorsun. Bu kadar basit. Telegram kanalımıza özel zaten koyacağım. Bunu gidip direkt indirip preset'in içinde neler var, yani burada hangi efektler var onları görebilirsiniz. Buradan tıkladığımızda gördüğünüz gibi zaten bütün efektler gözüküyor. Burada tabi ekstra olarak Turbulent Displace de var. Buradan rengini de değiştirebiliyorsunuz ayrıca. Bak kırmızı yapmak istiyorsak kırmızı yapacağız. Şimdi nasıl yapacağız onu? Buradan VR Glow'a geldik. Buradan Tint'e geldik. Kırmızıyı seçtik. Sonra buradan Tint Color'ı ayarlıyoruz. Kırmızı yapıyoruz. Burada kırmızı da olabiliyor. İkinci efektimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Ben burada videoyu uzatmamak için bilerek direkt preset vereceğim size. O şekilde istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Evet, üçüncü efektimize geçebiliriz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Time Remapping ve Warp Stabilizer eş olarak çalışmıyor. Nestlemek gerekiyordu. Bundan zaten önceki videoda bahsetmiştim. O yüzden şimdi biz ne yapıyorduk? Nestliyorduk. Burada yine ben nestleme yaptım. <clears throat> Şimdi burada mesela videom dönüyor, dönüyor, dolaşıyor, dönüyor, dolaşıyor. Şimdi ilk önce Warp Stabilizer efektimizi atıyoruz arkadaşlar. Burada işte mesela frame'lerini falan ayarlıyor. Şimdi burada olay şu. Warp Stabilizer'ı attıktan sonra birazcık yakınlaştırma ya da mesela Subspace Warp yapıyor. İşte bakın hafif bir yakınlaşma oldu. Şimdi ilk Warp efektimiz okey. N'ye bastık? Yani Nest'e bastık. Buradan sağ tıkladıktan sonra Nest de diyebilirsiniz siz. Klavye kısa yolları üzerinden ben bunu N'ye atadım. Buradan Nest sekans yazıyor. İşte mesela burada clip warp yazalım. At gitsin kafadan. Yani warpladık bunu aslında. A'ya bastım ben bunu. A'ya bastım. Diğer kliplerimi şöyle bir çektim. Olay şu. Show clip keyframes, time remapping, speed'e geldik. Buradan ayarlama yapalım. P'ye bastım. En sonuna bir tane penden şöyle atadık. Yükselttik, yükselttik. 500 bizim için iyi. 500'e şöyle çektik. Bunu yükseltelim yine. Hop şunu şöyle birazcık genişletelim ve flow'u, akışı yakalayalım yani. Bak mesela bu şekilde oldu şu an. Nestlenmiş bir Warp Stabilizer efekti. Okey. Bunu time remapping'i de yaptık. Tekrardan nestliyoruz. Clip Warp 2. Bunu tekrardan yaptık. Warp Stabilizer'ı yine üzerine attık. Yani aslında istediğiniz kadar Warp Stabilizer atabilirsiniz bunun üzerine ama bilgisayarınız bir süre sonra kasıyor ya da böyle mesela yakınlaştırma falan filan yapıyor. Burada birazcık aslında After Effects'te track motion olayı. Bu şekilde tekrardan ikinci warp'umuzu attık. Nestledik. Atabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela daha az böyle titreşsin diye bu şekilde böyle warp ata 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 mesela time remapping yapa yapa bu şekilde ayarlama yapabiliyorsunuz. Bak mesela böyle bu şekilde de olabilir.
Bunu da geri çektin ya. Şimdi burada Warp Stabilizer'la Time Remapping'i, yani işte aynı yerde kullanamazsın. Yani speed özelliklerini kullanamazsın diyor. Çünkü biz burada speed, reverse speed yaptık. Peki bunu nasıl aşacağız? Buradan tekrardan nestlemek gerekiyor arkadaşlar. İşte mesela bunun reverse speed'ini değiştirip ondan sonra tekrardan nestleyeceksiniz. Bu kadar basit aslında. Bunu böyle bak mesela bu şekilde reverse bir video bu şu an. Buradan reverse'ü kaldıracağız şimdi. Ya da mesela Warp Stabilizer'ı da kaldırabilirsin. Warp Stabilizer'ı kaldırdın. Reverse bir video. Bu şekilde. Hop, Ctrl C dedin. Bunu alt ile böyle bu şekilde çoğalttın. Yana çektin, tamam mı? Buna baktın böyle reverse dedin. Burada okey, bitti. Bu kadar. Efektimiz böyle arkadaşlar. Bu aslında After Effects'te yaptığımız track motion olayıdır. Bunu bu şekilde Premiere Pro'dan da çözebiliyoruz. Tabi ne kadar işe yarar orası muamma ama böyle bu şekilde çözebilme ihtimaliniz var. İdare eder yani ya. Aslında çok da şey değil ama yani ben yaptım mesela, oldu mu? Bana göre oldu. Evet. Şimdi videomuzdaki dördüncü efektimize geçeceğiz. Dördüncü efektimizin adı da arkadaşlar bakın. Şimdi dördüncü efektimizde şurada bakın şöyle araba geliyor. Togg burada böyle giriş yapıyor. Ondan sonra hop yakınlaşıyor ve bitiyor. Şimdi ben bu siteyi zaten daha önce vermiştim. Runway ML. Videonun başlangıcından bir kısmı alıp kesip exportunu alıyorsunuz. Yani render ediyorsunuz. Ondan sonra Runway ML içine attıktan sonra videodan arabayı ayırıyorsunuz ve böyle arka plansız bir şekilde alıp videonun başına yine aynı şekilde koyuyorsunuz. Tabi burada şöyle bir şey var. Ben bunu diğer video ile birleştirdim. Yani maskeleme gibi bir şey bu da. Bakın böyle hızlıca buradan geliyor. Hop, birleşti. Böyle bu şekilde yapabilirsiniz. Ben bunu Rotobrush'tan yapmışım After Effects'te. Tabi siz Runway ML'de de yapabilirsiniz. Ben burada hani kalite kaybı yaşanmaması için Rotobrush'ta yaptım. 720p kullanmak istemediğim için Runway ML'de, çünkü şöyle bir şey var. Satın almadığınız sürece premium üyeliğiniz yoksa 720p çıktı alıyor ama 720p transform efektinde falan filan böyle motion blur'la çözülebilecek bir olay. Sonrasında sadece scale'ini iyi ayarlayıp böyle bu şekilde oturtmanız gerekiyor. Bu videodaki efektler bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için like atmayı ve kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Instagram ve TikTok hesabımı da takip edersen sevinirim. Instagram hesabımda çekim yaptığım yerlerin videolarını falan filan böyle paylaşabiliyorum. Story olarak koyabiliyorum. O yüzden Instagram hesabıma da gitmeyi unutma. Açıklama kısmında link var. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Umarım sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Togg otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Yerli değil milli.